Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, işte Fortnite'a benzeyen bir oyun oynayacağız. Benim sesim size şu anda erken geliyor. Bekle bekle düzeltelim. Düzeldi mi? Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Bilgisayarda oynuyorum. Haberiniz olsun. İşte böyle Fortnite'a benzer bir oyun. Ama güzel bir oyun da. Ya çok zor bir oyun ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kayıtta değilken ya benim sesim niye size geç geliyor? Neyse. Oldu mu? Olmadı. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Evet. Tamam, ne olursa olsun. Oldu mu? Tamam. Yine geldik buraya. Oğlum burası. Ya ben nasıl ineceğim? Ölmedim. Nasıl lan? Daha demin nasıl ölmedim? Ya sesim neden size geç geliyor? Aman sesim neden erken geliyor? Uy, bekle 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 bekle. Of, arabada bekle bekle bekle. Buldum. Ya bu reklamlıymış. Çok kötü yerdeyiz. Oğlum birazcık fazla geç geliyor. Şimdi oldu mu? Evet oldu. İnşallah e, konuşmayı bırakınca olmuyor. Konuşmayı bıraktım çünkü. Tamam oldu işte. Olmadı, boş verin. Belki bana öyle geliyordur, size şey değil. La kim sıkıyor?
Yakaladın beni. Hı, öldü tamam. Oha, hepsini aldım adam. Git. Gitme buradan. Sen olma. Ben buraya ev inşa edeceğim, bekleyin. Ha, inşa edilmiyor. Şey gibi oluyor. İki. Açıyorum, hazır mısınız? Bir, iki, üç. O molotof var. Bekle bunu ıı, yerine koyalım. Neredesin? Tamamdır. Oha, bunu da... Hayır! Lan! Ya sen ne alaka? Git. Görmesin dedim. Korktum lan. Şimdi nerede? Yanlışlıkla ben molotof attım. Bir tane daha attım. Acaba eşyalar, eşyalar. Ya böyle gerçek olmayan oyunda nasıl yalnız? Orman yangını. Kaç. Kaç. Abi kaç. Yangın çıkardım. Çok güzel. Evet.